Hadi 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 çabuk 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 çabuk. Neredeyse ezan okunacak, çabuk.
Çok şükür. Ramazan'ı da hayırlısıyla bitiriyoruz. Bu son iftarımız. Allah seferde olan yiğitlerimize yardımcı olsun.
Amin validem.
Sultanım. Duydum ki bıldırcın severmişsiniz. Size mahsus avlattım.
Gülağa,
Buyurun valide sultanım.
saray dışına kullarımıza iftar çadırları kuruldu mu? Bir eksik yoktur inşallah.
Merak buyurmayın valide sultanım. Bizzat kendim alakadar oldum.
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Yine ayrılıyoruz. Aramıza sonsuz dağlar, ovalar, düşmanlar girecek.
Lütfen kendini hırpalama Hürrem. Gebeliğinin sonuna hayırlısıyla eriş.
Keşke biraz daha kalsanız. Şehzademizin doğumu sizin şefkatli, huzurlu kollarınızda olsa.
Size düşen dua etmektir. Allah devleti aliyenin, yiğitlerinin yollarını açık, kılıçlarını keskin eylesin. Tez zamanda zaferle sevdiklerine kavuşsunlar.
Amin.
Amin.
Baba, İbrahim Paşa 15 gündür seferde. Biz ne zaman gideceğiz?
Mustafa sen daha çok küçüksün. Annen seni zaten göndermez. Sen de bizimle kalıp dua edeceksin. Daha çocuk. Savaşa gidemez.
Hayır, ben büyüdüm artık. Ve çok iyi kılıç kullanıyorum. Baba ne olur beni de götür.
Mustafa'm şimdi bunu konuşmanın ne zamanı ne de yeridir.
Kaldır şunu. Götür.
Affedin sultanım. Beğenmediniz mi yoksa?
Gülah, ben lokum istemiyorum. Yasak. Sakın önüme, etrafıma getirmeyin.
Hemen sultanım. Bakma öyle sersem sersem, kaldır götür şunu.
Hürrem hayrola nem var? Hürrem!
Oğlum, oğlum geliyor.
Oğlum diyor, nereden biliyorsa. Gülah, ebeye haber verin hemen.
Çabuk uçur, kanat takın getirin bebeği, çabuk.
Güla! Müjdemi senden istedim.
Doğum için daha erken. Bir avazda kurtulur inşallah.
Erkek mi?
Maşallah Hürrem. Yine nur topu gibi bir şehzade doğurdun. Tebrik ederim. Sağlıkla, huzurla büyütmek nasip etsin.
Sağ ol. Darısı başına.
Amin. Hünkârımıza derhal müjdeyi götürün. Bir şehzademiz daha doğdu.
Bir abim daha mı olacak?
Kız oğlan fark etmez. Doğacak çocuğun evvela sağlıklı olması mühim. Benim ipek kızım. Mua.
Hünkârım, Hürrem Sultan bir şehzade doğurdu.
Sana büyük atan Bayezid Han'ın ismini vereceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye alel-salah. Senin adın Bayezid. Senin adın Bayezid. Senin adın Bayezid.
Sultanım, şehzadem sanki bu alemi biliyormuş gibi bakıyor. Alim gibi. Ay maşallah. Simasındaki olgunluk mucize. Allah nazarlardan korusun. Her gün bu mübarek bayram günü gibi olsun.
İnşallah Gülah. Gel böyle arada oku üfle. İçim açılıyor. Sen de biraz dinlen, hiç uyumadın.
Hiç yorgun değilim sultanım. Vallahi sizi iyi görünce sabahlara kadar ayakta dursam razıyım. Bu arada size bir lohusa şerbeti yaptırdım. Aman aman, aman aman. Kana kana için. Afiyet bal şeker olsun, süt olsun.
Validem, affedin beni. Bayram günü sizin elinizi öpüp hayır duanızı alamadım.
Bundan daha hayırlı gün mü olur Hürrem? Sen bize yine hayırlı bir şehzade daha doğurdun.
Teşekkür ederim validem. Allah size uzun ömür versin. Başımızdan eksik etmesin. Hayırlı bayramlar sultanım. Hayırlı bayramlar.
Anne, annem geldi.
Hürrem, neden ayaktasın? Dinlenmen lazım.
Biraz yürümek lazım hekim kadın dedi sultanım. Hem de ben çok sıkıldım yat yat. Kızım canım benim gel.
Anne, babam beni götürmedi. Mustafa da yok.
Nasıl yok? Nerede?
Babasıyla ordugaha gitti şehzadem.
Sefere mi gidecek yoksa?
Galiba. Çok istiyor. Ama bilmiyorum.
Ama daha çok küçük. Çocuk gidemez.
Hünkârımız isterse götürür. Sana mı soracak?
Valide Sultanım, sizler için Edirne'nin en iyi badem ezmelerini buldurttum. Hadi kızım. Hürrem Sultanımız da yer, malum lokum sevmiyor. Dokunuyormuş da.
Mustafa?
Babam izin vermiyor onunla gitmeme.
Aslan parçam gel. Otur gel. Üzülme. Baban bizim için seni götürmüyor. Sen gidersen bizi kim koruyacak?
Payitahta ne zaman gideceğiz?
Daha buradayız. Hadi git kardeşin Beyazıt'ı gör. Mehmet seni soruyor. Onunla alakadar ol biraz. Hı? Hadi.
Müsaadenizle.
Sultanım gitmeseniz, keşke hep burada kalsanız. Siz olmadan bu saray sessiz, bahçedeki bülbüller bile dilsiz kalıyor. Güller boynunu büküyor.
Güla, şair mi oldun sen? Bak yalnızlık sana neler söyletiyor.
Sultanım, yalnızlık Allah'a mahsus. Haşa. Ama biz kullarınızın da bazen yüreği kanar. İzninizle akşam hazırlıklarına bakmam lazım.
Validem, izniniz olursa Gül Ağa da bizimle gelsin. Değerli hizmetlerine Topkapı'da ihtiyacımız olacaktır.
Doğru söylüyorsun. Münasiptir. Ben de hizmetlerinden memnun kaldım.
Bakın Hürrem Sultan geldi.
Sultanım, hoş geldin. Ay maşallah şehzadem.
Dokunma. Uzak dur.
Üşüşmeyin öyle, üşüşmeyin. Bu nasıl adap? Sümbül Ağa hiçbir şey öğretmemiş size. Kızım, evladım, bütün altınları sen toplamışsın ama. Ver bakayım. Oldu mu şimdi bu? Olmadı.
Gülağam.
Nigar kalfam, bu ne güzellik böyle. Yaramış, yaramış. Hünkâr kalfası olmak yaramış. Baksana gözlerden ateş fışkırıyor.
Hayırdır, sen ne yapıyorsun burada? Misafir mi geldin yine?
Yo, temelliden buradayım. Sağ olsun Hürrem Sultanımız öyle münasip gördü.
Gülah, eşyalarını getirdik.
Ha, şimdi geçin içeriye. Geçin, geçin, geçin. Kırıp dökmediniz inşallah. Geç evladım.
Hürrem Sultan,
Niye geldin sen? Çağırmadan sakın gelme.
ben Hatice Sultan gebeymiş. Onu haber vereyim dedim.
Öyle mi? Ne güzel. Çık dışarı.
Sultanım,
Ne var?
bana kızgınsın belli. Ama vallahi billahi benim bir suçum günahım yok.
Suçu, günahı yokmuş. Hı? Nigar Kalfa, sen bana ihanet ettin. Şeytanla ortak oldun. Beni katil ettiniz. Elimi kana buladınız.
Koskoca paşa, nasıl karşı çıkabilirdim? Mecburdum, sus dedi, ben de sustum. Sultanım affedin beni. Sizin sadık hizmetkarınızım.
Af yok. Bir kez ihanet eden hep eder. Şimdi defol buradan. Gözüm görmesin seni. İbrahim. Şeytan İbrahim. Senin de sonun gelecek elbet.
Aslanımla İbrahim Paşa senin gebelik havadisinle seferde maneviyat bulacaklar.
Validem, izniniz olursa bu havadisi hemen vermeyelim. Kalbim bunun heyecanına henüz intibak etmemişken... maazallah bir aksilik vuku bulursa...
Oh, ağzından yel alsın Hatice'm. Lütfen böyle şeylerle endişelenme. Yorma o kalbini. Benim canım İpeğim. Allah'ın izniyle doğacak civanpare. Benim torunum.
Bu sahabeyi kaybetmemek için canımı vermeye razıyım validem.
Sultanım, demeyin öyle. Ağzınız bile alışmasın bu laflara. Hepimiz sizin sıhhatle evladınıza kavuşmanız için yanınızda olacağız.
Validem, sultanım, hayırlı uğurlu.
Duydun mu yoksa?
Evet duydum. Çok sevindim sultanım. Tebrik ederim. Validem, Hatice Sultanımı buradan hiçbir yere göndermeyelim. Bizzat ben alakadar olacağım.
İyi.
Demek Sümbül Ağa'yla beraber kalacaksınız.
Vallahi ben de bayılmıyorum. Ahu gözlü bir dilber yerine sümbül düştü bahtıma.
Aman Güla, aman duymasınlar. Mahsustan söylediğine inanmazlar. Burası tekin değildir. Hanedan sarayı cennetken cehenneme dönüşür. Edirne'ye dönersin vallahi.
Güla,
Emredin sultanım.
Şeker Ağa'ya söyle tepsimi terasıma getirsinler. Şehzadelerimle birlikte yiyeceğiz.
Emredersiniz sultanım, bizzat alakadar olacağım.
Sultanım.
İşin yok mu senin?
Tamam, kabahatim büyük. Lakin izin verin de telafi edeyim.
Gözüme görünme kafi.
Ne olmuş bunlara? Büyük ittifak bozulmuş mu?
Ben hemen öğrenirim sultanım.
Sadece öğren. Küçük aklınla ortalığı karıştırma.